Yarın internette yayınlayacağız bu nameti. Hani. Tamam. Youtube izin var mı? Yok yok yok. Herkes, herkes bunu izleyecek. Herkes <gülme> izleyecek. <gülme> yani bütün dünya izleyecek bunu. Yani kim yansıda sürekli arif, sürekli arif ulaşabilecek. İzin veriyorsun. İzin veriyorum. Kızım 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 geçmem... Görüklerini gonca izi vaya da gişmem. Emdan dilaranızı tu vaya da gişmem aman. Allah. Bir an en işin olsan emin ol ki ben. mazgarımı tarıma bol ayağadığışma mumamun acanem acanem o sehna gecelerde ben aylarım